Arkadaşlar. Ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk? Oturuyorduk öyle. Sen bana çay getirecektin.
Bugün <laughs> bir tane kamyonetimiz var.
Kalk kız, ne ne bugün? Arkasında bal kovanları dolu ve arkadan bize ayılar saldırıyor. Ana başladı.
Üst üste ayılar var. Bu ne? <laughs>
Atalım. Allah şuraya at. Şuraya at. Allah geldi. Onu bırak. Kafasına vur şunun. Ono. Oyuna bak sen.
Bir daha at. Üst üste ayılar var.
Allah Allah.
Bu ne?
Üstüne şuraya salla. Şuraya salla. Oğlum tuttursana.
Şurayı tutup bunu da.
Şunu da at. Geldi. Vur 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 vur.
Hadi.
Şunu at. Al şunu, al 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 al. Yusuf böyle öne doğru fırlatıyorsun kızım. Allah'ım üçlü. Bak motorun üstüne üç kişi bir beş. Vur şuna. Allah. Nereden yiyor?
Gelmiyor.
Oyda. Bu ne? İsra.
Ee,
Boss geldi.
buz.
Arkadaşlar şu an iki canımız kaldı. Üç canımız var. At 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 at. Önüne at. O arabaya gelirse bittik biz. Hadi. Salla.
Atamıyorum ki.
Salla. Salla. Hayır. Ara canımız iki buçuğa düştü. Düzgün salla. Düzgün salla.
Canımız iki buçuk değil.
Hadi geldi. Ay geldi. Vur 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 vur. Şöyle yapacaksın.
Vurulmuyor.
Allah'ım çıldıracağım. Şöyle yapsana. Şöyle yap. Şöyle bak kaydırıyorsun. Vur. Oo patladı patlıyor. Hadi bakayım. Aynen indir, salla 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 salla.
Bir sürü
Hadi. İndirmem lazım artık şunu. Artık bunu indirmem lazım.
Neden araba daha hızlı gitmiyor ki?
Gitmiyor kızım bunlar. Balı, balı kokusunu almış çılgın ayılar çünkü o yüzden. Uş, hadi hadi Yusra tuttur artık. Hadi kızım. Hadi evet. Son.
Wow!
Vur vur seri vursana.
Ölmüyor.
Atmasını bekliyorsun ya. Çıldıracağım ya.
Başladım.
Evet o ana üstümüzdeki bombalar sayılı.
Aa, taş atıyor.
Bak. Taş mı atıyor?
Evet.
Abi bunlar ne biçim hain hain arılar. Hain. Çok güzel. Oo arkada motor. Oha motor nasıl? Ver Allah aşkına ben oynayayım.
Beş tane bomba kalmış.
Hiçbir şey almadı ki kendimize. Ne olacak şimdi?
Beş tane bomba.
Abicim bir dakika. Arkadaşım. Koçum dur. Ne yapıyorsunuz da? Game over dedi.
Game over.
Oh seçtik onu. Al bunu.
Ee, üç tane bomba var.
Allah. Yusuf üçte sen şaka yapıyorsun. Bana ver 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 ver. yüz elli tane ver. Oba. Ayvayı yediniz oğlum şimdi var ya. Yemin bomba manyağı yapacağım sizi. Yemin ediyorum. Ah.
Çıkacağım bak. Ballar gidiyor arkadaşlar. At şuraya. At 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 at. Kafaya at. Kafaya at. Vur vur vur.
Bak vur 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 vur.
Beynine vur. Beynine vur. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Valla.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Kimi balını dokunuyorsun? O balın hepsini ben yiyeceğim.
Bak at.
Atam geldiler.
Geldi. Vallahi geldi.
Yanlış yaptık.
Vallahi geldi.
Yanlış yaptık. Şuraya at. Şuraya at.
Allah.
Şuraya at.
Tabii değil o değil.
O beynine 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 vur. <laughs> Sopayla nasıl vuruyor kafasına? Arkadaş sanki bir yerden biri saldırı. Of. İndi. Burada varıyorum.
At at at.
Baba bu hareket yapıyor.
Canlandırıyorum şu anda. At at. Bunları at.
<laughs> Hayır.
At. At.
O nereden çıktı?
At at. Geldi. Tak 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 tak. At at at. Tak tak tak.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. yüz elli tane bombamız var.
Güzel. At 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 at.
Salladıkça sallayacağım bak şimdi.
Bir sürü at, bir sürü.
Atıyorum. Beyni patlayana kadar atacağım. Beyni patlayana kadar. Bir dakika, bomba var orada.
Ormanda ne bitmez bu?
Yusuf yanında atom bombası var.
Ne?
Yanında atom bombası var.
Ne?
İndir. Yanında atom bombasını görüyor musun? Patlatacağım şimdi ona.
Aha!
Yanında atom bombasını görüyor musun? Çevir.
Evet.
Bak bak hangisini vurmak istersen. Bak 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 bak. Can var. Allah bizim canımız bitmiş ki.
Atom bombasını al.
Vurdu bittik. Game over. Aferin sana koçum. Seni tebrik ediyorum, alkışlıyorum.
Aferin, aferin, tebrik.
Bizi ne güzel patlattı. Allah aşkına bir bomba gelsin ya.
Tebrik, tebrik, tebrik.
Vallahi billahi ya. Musa bunlar bizi nasıl parçaladı? Ama o şey bombanın gücü de olsaydı iyiydi.
Ya. Evet.
Ha bunlar geldi ondan biz kaybettik.
Neden?
Bunlara canımız gitti ya bak. Bunlar da canımız azalmayacak ki diğerini rahat geçelim.
Bir de fırlıyorlar.
Bak oğlum arabanın üstüne düşmeyin.
<laughs>
Ayısın harbiden ya. Salla.
Ayılar da küçücükmüş ya.
Salla. Salla.
Üst üste ayılar geliyor.
Salla. Çok güzel.
Böyle koskocaman ayılar gelir bir de.
Sallasa o kafasını şunu.
O kadar ayı var ki.
Ayıya bak ayıya. Dinamit atıyoruz, ayı motoru bırakmıyor hala. Ayı bala alacağım.
Keşke silah olsaydı.
Bal nerede? Aha aha aha. Vur şuna.
Tak, vur vur vur.
Oba bir kutu geldi.
Kutu geldi. Bomba.
Allah! Yusuf ne geldi gördün mü?
Evet.
Şimdi ayva yediniz gençler. Bomba geldi.
E.
Ver bombayı. Yes de yes. Ver hemen. Çok güzel.
Evet. Ama on tane.
on tane bombamız var. Of.
Çok iyi.
Vur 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 vur.
Vallahi çok iyi. Vallahi vallahi. Vallahi çok
Kafasını aç şunu.
iyi. Üç.
Oo çok iyi.
Normalde
Ee, şimdi şey mi gelecek? O ayıcık mı gelecek?
yok.
Hadi be kaçtı o. Geldiğinde almamız lazımdı direkt.
Hayır. Tak tak yapacak.
Tak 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 indir. Baba baba geliyorlar.
Aha, çarpıştılar.
Havaya gökyüzünü uçurduk onları.
Evet.
Hadi.
Çok hızlı geliyorlar ya.
Aha! Oğlum arabayla geldi.
Ne? Dans ediyorlar.
Lan taş atıyoruz adamlara. Taş da olacak iş mi? Değiştir şunu.
Sonsuz taş var. Sonsuz taş.
Bizim bomba nerede Yusra? Şunu ver bana. Aha.
Sonsuz taş.
At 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 at.
Sonsuz bombamız var.
Bu nasıl inecek? Bu nasıl inecek?
Ya kaçıyorlar.
Allah kaçıyorlar zaten aynen. Patlattık be.
Bombaya az kaldı bombaya.
Vur şuna. Oğlum o büyük ayı gelirse ayva yedik ya. Onu birazdan kullanacağım. Sakin ol ayıcık.
yirmi beş. Bak çekiçle vuruyorum.
Çekiçle mi vuruyoruz?
Evet.
Şaka yapıyorsun sen. <laughs> Al oyna al oyna al oyna.
Ben yaptım.
İndir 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 indir. Obo çekicimiz gelişmiş. <laughs> Nasıl geliyorlar?
Ama saniye var bak.
Saniyem var. Aynen. Anladım şimdi. Onu belirli bir süre kullanabiliyormuşsun.
Bir de utanmadan taş atıyor.
Ayıların bize saldırdığı yetmezmiş gibi bir de bize taş mı atıyorlar?
Evet, utanmadan taş atıyor.
Utanmadan harbiden arabaya taş atıyorlar. Yüksel vur artık kızım onu. İndirmen lazım. Hadi.
Canları çok fazla ya.
Haydi. İndir. Bu niye ölmüyor?
Çok komik, Allah Allah.
Ölmüyor ki. O taşla.
Gelsin ona tık tık vurayım ben.
O gelmiyor. At onu at. Kafasını at Yüsra.
E boşuna gidiyor bunlar.
At bir şey olmaz. Ölecek o şimdi de kafasını atamıyorsun. Bu kadar ya.
Heh.
Oba! O... Ya oğlum ne oldu? Kargaşaya bak. Yüzlerce ayı saldırdı arabaya. Ara, araba yüzlerce ayı saldırıyor. Geçmiş olsun.
Game over.
Yapacak bir şey yok. Bakalım bunu yapmışız. Şunu yapmışız. Tamam şunu da yapmışız. Allah aşkına bana.
Her şey tahta.
Yusuf bize bir bomba versin istiyorum biliyor musun?
Evet, böyle büyük bir bomba.
Koçum büyük bir bomba ver.
Bir de çekici fazla.
Ortalığı yıkalım anladın mı?
Bir de
Patlatalım. Uçuralım. Al. Al indir. Ana bomba alabilirsin. Dur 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 bekle alacağım. Ee, bundan kırk tane.
sıfır ama. Kırk.
kırk tane kırk tane de oyna yavrum.
Oo, baba.
Şimdi bittiniz. Ya o ho ho ho.
Şimdi bir
Yusra büyük ayı gelirse ne yapacaksın?
öldüreceğim.
Hayır canım bal ver. Balı bombayı balın içine bomba koy bence ona at. Arkadaşlar şimdi sırtımız yere gelmez çünkü bombayı geliştirdik.
Neden balon içine bomba koyayım?
Ayıyı patlatacağız. At onu yukarı salla. Uf çok iyi.
Ben bunu diğer şey yapacağım.
Bakalım ayıcık geliyor mu gelmiyor mu? üç mil üç mildeyiz şu anda. Salla. Sa Oo araba geldi gene. Vur vur kafasına vur.
At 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 şuna.
At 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 at.
Ya kaçırıyorum.
İndir onu. Kaçırma. Yusuf bak şöyle atacaksın kızım bak şöyle. Şöyle. Bak bak babanı görüyor.
Ya evet.
Oo indir vur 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 vur. Bir şey söyleyeyim mi? O gelen arabayı anında vurman lazım ki şey alasın. Vur ona.
Evet.
Tamam. Onu çok yere dayama. Bozulması şöyle tut. Heh. Onların süresi dolmadı daha. İndir. Abicim arabayı yağmalıyor azıcıklar. La kavanoz gitti kavanoz. <laughs> Vallahi diyor. Oo iki tanesi çok güzel havaya uçtu arkadaşlar.
Atom. Atom atacağız. Atom.
Atom bombası at bence de. Hepsi gitsin. Üf.
Evet. At at at.
Yusuf oyunda yaptığımız en iyi hareket buydu şu ana kadar.
Ne?
Hepsi beş altı tane birden havaya uçtu.
<laughs>
Ayıcık geliyor şimdi. Arkadaşlar ilerledikçe ayıcık geliyor.
Hangi büyük ayıcık? Bir mil.
Bundan sonra gelecek.
Yedi mili.
Vur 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 vur. Bombayı sakın atma. Aman diyorum. Aman diyorum.
Vur. Allah, bir araba daha geldi.
Vur vur vur.
Arabanın üstünde silahlı adam var.
Silahlı değil, bıçaklı.
Bıçaklı mı?
Evet.
Yusra vur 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 vur. Soldaki taş atıyor. Önce şimdi soldaki taş atıyor. Çok iyi. Ama canımız yok.
Büyük bak.
Bekle şimdi can gelen adam at.
Atom var.
Can at.
Atom.
Sol at. Sol atacaktın ya. Vur, bittik. Yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Bir el oynayayım bakayım ne olacak.
<laughs> on iki dakika.
Bir dakika, başka bomba.
Oha.
Bu açık mı?
yirmi beş bir daha, yirmi beş bir daha.
Allah. Ver bunu. Bu ne?
Bayağı.
Üf. Üf. Bu ne? <laughs> Gençler gel gel gel, yanıyorsun değil mi? Yanarsın ya. Ne oldu?
Ne oldu?
Demin geliyordunuz.
Ne oldu? <laughs> Yandılar.
Demin geliyordunuz. Bu da indi. Tamam, çok güzel. Şimdi gelince gelen ilk hemen vuracağım bak hemen.
Bir daha geliyor.
Çok güzel. Vur buna.
Böyle bir şey açıldı.
Kutuyu ver. Kutudan ne çıktı?
Saman.
Saman çıktı kutudan. Saman mı atacağım? Ha, saman dediği bu yanıyor. Tamam, çok iyi. Yes canım. Gelsin.
Aa.
Oğlum saman atıyoruz ya.
Saman hiçbir şey yapmıyor.
Patladı.
Bunlar da artık başka birileri yer. <laughs>
Ba Yusuf bir kere de vuruyor.
Evet.
Vay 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 vay. Gel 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 geçti.
Neden can sağlığını atıyorsun?
Ha?
Can sağlığına neden atıyorsun?
Can sağlığına mı? O, onu alacağız işte. Onların üstünde canlar var. Onları alırız. Yusra baya Allah!
Büyük ayı geldi. Atomu bekle. Atom.
Allah!
Atom.
Allah! Yanaşıyor, yanaşıyor, yanaşıyor. Salla, salla, salla.
Şapkası da gitti.
Oğlum ne oluyor? Her defasında bana vuracak mısın sen? Salla, salla. Şimdi bunu seçelim. Nerede, nerede, nerede? Benim bomba nerede?
Evet.
Ver şunu.
Evet.
Gel. Şimdi yanacaksın.
Gel. Şimdi yanacağız.
Arkadaşlar. Of.
Atom geliyor.
Of. Atomu bekleyeyim mi?
Baba atom geliyor. Bekleme.
Arkadaşlar atom bombası geliyor. Hazır olun. Sığınaklara kaçıyoruz.
Ya atom.
Bekle.
Atom geldi. Atom.
Nerede atom bombası? Oo! <laughs> Bak bak bak. Oğlum kafamı çevirdim, arabayı parçaladınız ya. <laughs> Neyse.
Ayı öldürme, ayıdan bal kaçırma oyunumuzun sonuna geldik.
Ha, aradan bal kaçırma oyunumuzun sonuna geldik. Devam için ne yapalım?
Beğenelim, abone olalım ve zilleri açalım.
Videoyu mutlaka beğenin arkadaşlar. Neyle kalalım?
Gelen videolarda haberdar. Sevgiyle.
Kendinize yakın, görüşmek üzere.
Bye bye.